Tamam.
Hüseyni, Tevhid Etsin Dilimiz. Zaten donanıma baktığınız zaman aynı, segahla aynı sesler, tamam mı? Farkı yok. Biraz dik Hüseyni, tiz yerlerden başlar. Farkı o. Solfeji. Sol, fa, sol, mi, re, mi, mi, es. Sol, la, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, mi, mi, es. Sol, la, mi, mi, sol, fa, sol, mi, re, mi, mi, es. Sol, la, mi, mi. Buraya kadar aynıydı. Üç parça aynısı. Şimdi yarımlık es ile başlayacağım. Oraya dikkat edin. Es, elim aşağıda kaldı. Re, do, re, mi, do, mi, re, re, es, do, si, do, re, la, re, la, si, do, re. Oraya bir düzeltme yapacağız. Oraya süsleme katacağım. Söyledim notaları. Es, re, do, re, mi, do, mi, re, re, es, do, si, do, re, la, re, la. Bu. Şimdi tamam.